En çok aldığınız şey ne?
Hmm, çok güzel insansın sen. Çok güzel bir hanımsın. Allah senin güzelliğini kat kat artırsın. Minicik bir burun. Gözler çok güzel, kaşlar çok güzel ve çok temiz yüzündeki ifade. Çok dürüst, çok efendi bir ifade var. Ee, böyle yüksek bir ahlaka sahip oldun hemen anlaşılıyor. Allah nuruyla sarsın. Hiçbir yobazda, hiçbir bağnazda biz böyle bir şey görmeyi ummayız ve olmaz. Çok çok zor. Ona sorsan, o işte başı açık şey falan. Bak ondan kat kat üstün. Tertemiz ve güvenilir bir insan. Allah cennet kardeşi etsin inşallah. Alışverişte en çok aldığım şey ne? En çok böyle güzel renkli eşyalar alıyorum ufak. Lacivert ve yeşil ağırlıklı. Onlara ağırlık veriyorum yani ev eşyası olarak. Ama yiyecek olarak artık her şey. Kızarmış tavuktan tut, güzel peynir çeşitlerine varıncaya kadar yutkunacak bir şey yok. Evet. Zeytin. Benim özel zeytincim, peynircim var. Bana tek tek açar öyle zeytin kutularını. En iyisinden zeytin, peynir. Ama en çok böyle güzel e, cam eşya çok hoşuma gidiyor benim. Cam çok büyük bir nimet. Hmm, eskimez, yıkılmaz, kırılmaz. Eğer iyi bakarsan, dikkatli olursan. E, tertemizdir cam. Hmm. Atomların orada gösterdikleri bir güzellik Allah'ın emriyle. Normalde böyle bir şey olmaz. Kum kökeni kum. Kum şeffaf oluyor. Yani çok büyük bir mucize. Tabii eritiliyor kum. Silis yani asıl şeyi o. Lacivert ve turkuaz tonlarda genellikle. Zaten burada da hakim görüyorsunuz. Üst katta da hakim, alt katta da, yanında her yerde hakim.